Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz tabii köylü olduğumuz için Allah'a çok şükür hiç yerimden gocunmadım. O gocunmam da. Bizim canımız bir horoz çekti arkadaşlar. Tam mevsimi geliyor. Tam bir yaşında oldu horozlar, harika. Dedim ki bir tane tanıdık vardı Gebiz'den. Rica ediyorum bir tane bana horoz getir dedim. Hatta iki tane dedim de beğenir beğenmez diye bir tane getirmiş. Arkadaşlar şimdi horozu dolduracağım ben. Horoz pişireceğim bugün. Allah nasip ederse. Bu tüylüydü arkadaşlar. Ben ayıkladım. Tek tek göstereceğim. Ama tüylü ayıkladığımı göstermeyeceğim tabii ki. Kendim üttüm, kendim içini temizledim. Her şeyi kendim yaptım. Bazen diyorum ki bir şey bilmemek daha iyi herhalde. Çünkü bilince çocuklarım da istiyor. Kendi canımız da istiyor. Hep istiyorlar. Arkadaşlar bir çay bardağı kadar pirinç ıslattım. Azıcık tuz attım. Hemen onu bir yıkıyorum. Yarım su bardağı kadar, işte bir çay bardağı arkadaşlar. Tavuğunuzun, horozunuzun içine göre hazırlayacağız şimdi. Hani çok da gerek yok çünkü bunlar şişecek. Şimdi arkadaşlar bunlar iç organı. Bu kalbi içine doğruyorum ben bunu. Çok lezzetli oluyor. Önceden ben hazır tavuktan da yapmıştım böyle iç. Önceki videolarımdan. Ama bu horoz köy horozu çok canımız istedi. Bir abiye dedik, bizim bu Antalya'da yaşıyoruz ya biz. Antalya'nın Gebiz mahallesi köyü var. Aksu'ya bağlı Gebiz'i var. Mahalle olarak değil de artık köy orası. Aksu'ya bağlı herhalde büyük ihtimal. Oradan sipariş verdik, getirdiler dün. Kestirdik, eve getirdik. Ondan sonra ben onlar tüylü tüylü <laughs> yoldum. Üttük diyoruz yani biz onu ocağımın üstünde sarı tüyleri olur. Onları güzelce ocakta tüseledim. Şöyle iç organları bu doğradığım taşlık arkadaşlar. Ciğer ve kalbi olur zaten. Başka bir şey olmaz tavuğun içinde. Yumurtalarını filan, ciğerlerini, akciğerlerini attık. Şöyle bu taşlık dediğimiz organı, kırmızı ciğeri ve kalbi. Şimdi çok az arkadaşlar maydanoz doğrayacağım içine. Dediğim ki bir daha dünyaya gelirsem ismimi bilmeyeceğim. İsmimi. Bu Fatoş ismini değil, hiçbir ismini bilmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi yarım tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Buna karabiber çok yakışıyor arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da karabiber attım. Hani bu iç dolma. Zeytinyağlı değil, fıstıklı değil. Bizim annemden babamdan gördüğüm iç sevdiğimiz. Şöyle bir yemek kaşığı da tutsun diye arkadaşlar sıvı yağ koydum. Fazla değil. Bir de ben buna nohut koyacağım. Nohudumuzu haşlamıştık biliyorsunuz. Torbalara koyduk.
Şimdi haşladığımız nohut, ondan diyorum çok haşlayıp da dolaba koymayın diyerekten. Çünkü bazen böyle malzemeler lazım oluyor. Şöyle bir havuç kadar da pişmiş nohut koyduk ama çok pişmemiş. Geçen videomda göstermiştim dolaba nohutu nasıl attığımızı. Çünkü onların da yaptığımız yemeklerle özleşmesi lazım arkadaşlar. Hemen buzluktan aldım attım. Hiçbir başka bir işlem yapmadım. Şimdi şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Ciğer, taşlık ve kalbini. Azıcık maydanoz doğradık. Sıvı yağ attık, karabiber attık, tuz attık. Olay bu. Bir İstanbul'da benim izleyicim var. Fatma Gök isminde. Buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Benim bu olay, bu kelimemi çok severekten anlatıyor bana. Olay bu da arkadaşım diyerekten. Buradan da onu almış olalım. Yani hep bütün izleyicilerime, arkadaşlarıma çok selamlar gönderiyorum. <coughs> Pardon. Arkadaşlar bu bir horoz. Tavuk değil. Ben şurasında poposu burası. Bir malzemesi olur. Onu kestik. Şurada bir şeyler olur. Onları temizledik. Burada şey olur. Yem yediği yer, boğazı dediğimiz. Onları hep temizliyoruz. Akciğerlerini temizliyoruz. Yumurtalıklar olur şeyde. Horozda yumurtalık olur. Böyle beyaz beyaz. Tavukta da yumurta doğurduğu için küçük küçük yumurtalar olur. Bunda yumurtalık oluyor. Hani bir cinsi erkek olduğu için. Şöyle her yerini çok güzel temizledim arkadaşlar. Boynunu moynunu yaptık. Şimdi bu hazırladığımız içi içine dolduracağız arkadaşlar. Şöyle çok tazeydi. Bir yaşında bir şey tavukmuş bu horoz. Tavuğu çok sevmeyiz ama hazır aldığımızda tavuk alıyoruz tabii ki. Ama biz Antalyalı olarak ben horozun üstüne tanımam. Tabii her yerde yok bu. Her yerde bulunmaz. Hem gezen tavuk bu. Köyden geldi. Hem de horoz. Şöyle yaptığımız için hepsini dolduruyoruz arkadaşlar içine. Şöyle doldururken de arkaya doğru gönderin ki içinde her yeri dolsun. Bir yerde toplanıp da kalmasın. Pirincimizi haşladık. Güzelce sıcak suda beklettik. Yani haşladığım dediğim sıcak suda beklettik. Şöyle güzelce her yerini toplayalım arkadaşlar. Hiçbir yere bir şey kalmasın. Bana gitmesin. Şimdi arkadaşlar burada kalın iğne ipliğim var benim. Sivri bir iğne aldım. Büyük iğneler çünkü başka türlü olmaz. Şöyle bir iğne. Sivri iğne. Kalın bir ip. Hani her şeyi bilemezseniz bunları yapamazsınız. Dikiş, nakış, dantel örerim ben. Kazak yaparım. Atkılar, şapkalar çok ördüm zamanında. Çantalar. Kendi ceyizimi kendim hazırladım. Piko'ya gittim arkadaşlar. Boyamaya gittim. Benim yapmadığım kalmadı. Şöyle şuradan başlıyorum arkadaşlar.
Şöyle çapraz çapraz ipimizi dikiyoruz. Şöyle biraz da asıla asıla dikiyoruz ki şöyle şey olmasın, içinden pirinçlerimiz firar etmesin. Şöyle derisi biraz serttir bunun. Horoz olduğu için, bir de gezen tavuk olduğu için biraz zorlar bizi. Yani beceriksizliğimizden değil. Derinin sertliğinden oluyor. Şöyle arkadaşlar. Ben bunu dün akşam temizledim. Bir gün beklettik. Kendine gelsin diye etineyi. Hemen pişirmedim yani. Bir gün arayla pişirdim. Dolabıma koydum. Çünkü dışarıda olmaz, kokar. Hemen buzdolabıma attım. Şöyle güzel güzel dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle kapatacağız. Dikerken de şöyle alta doğru, poposuna doğru iniyoruz. Orası daha serttir, zor girer iğne. Bakalım nereden getireceğiz. Şöyle. Benim çocuklara da alıştırdım ben. Büyük oğlan hariç, Kaan hariç herkes çok sever bunu. Bundan bir çorba pilav yapacağım. Göstereceğim zaten. Bunun kırmızı sulu çorbasını seviyoruz biz. Maydanozu bol. Tereyağlı. Çok güzel oluyor. Şöyle. Çeke çeke kesin, çekin. Yani normal tavukla da yapabilirsiniz. Hazır tavukta da aynısını yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Onun tarifi de var. Yılbaşında mı yaptım, yılbaşından önce mi yaptım? Bir yaptım ama bayağı oldu. Yeni izleyicilerim geldi, görsünler. Şöyle görüyorsunuz, kapata kapata. Gittiğim yerden tekrar geçiyorum ki pirinçlerimiz firar etmesin şiştikçe. Kaynayacak çünkü ocağın içinde. Ben hepsini yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce diktim. Çeke çeke. Şimdi bu kalan ipim var arkadaşlar. Bununla bacaklarını bağlayacağım ben. Şöyle iki bacağını şöyle şöyle aradan geçirin. Şöyle düğüm atın. Bacaklarınızı bağlayacağız. Hani hiç bir yere gitmesinler. <laughs> Bir yerde dursunlar, sabitlesinler kendilerini. Zaten piştikçe o kendisi ipiyle beraber sonra da şöyle kesiyoruz. Heh. Şimdi arkadaşlar, bu horoz olduğu için sert olacak ya. Benim tabii bir şu kadar tezgahım var arkadaşlar. Bu tezgahla size işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu horoz sert olacağı için şu aralarına şöyle çizik atıyorum arkadaşlar. Şu aralarına, kapattığımız yerler değil, içine sakın girmeyin. Şöyle çizik atın ki her yere eşit pişsin diyerekten yapıyoruz bunu. Sonra da şu koltuk altlarında dediğimiz kanatların altından bıçak saplıyoruz. İçindeki pirinçlere hava girsin de pişsin diye arkadaşlar.
Şöyle. Yani her yerinden yapabileceğiniz şöyle bıçakları sokun. Hem horoz çabuk pişer. Şöyle. Şöyle. Başka kaldı mı? Şöyle keselim bir de. Göğüs etlerinin olduğu yerleri. Tamam. Ben burada büyük tencerem hazırladım arkadaşlar. Çünkü düdüklü de bilemiyorum. Düdüklü de olursa da pişer de. Bu sefer ayarını kaçırırsak hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Şöyle üstünü geçecek şekilde kettle'dan sıcak suyum var. Onu koydum. Üstünü geçecek şekilde dolduruyorum. Şöyle yeterli. Şimdi bunun altını açtım arkadaşlar. Tuz atıyoruz. Bir dolu tatlı kaşığı tuz. Şöyle 5-6 maydanoz atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çok az da çay kaşığının ucuyla azıcık karabiber, toz karabiber attım arkadaşlar. Çok az. Ucunun ucu. Şimdi kapağını kapatalım. Artık bu pişecek. Buna hiçbir başka işlem yapmayacağız. Döndüre döndüre ben bunu pişireceğim arkadaşlar. Bir de şurada hemen şey göstereceğim size. Ben pazardan kabak almıştım. 1,5 kilo kabak bu. 750 gram şeker koydum. Şeker onun çok tatlı olmuyor. İstiyorsanız biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. 1,5 kiloya 750 gram toz şeker koydum. Bir saat kadar oldu. Daha erimedi. Bir de yanına bu tatlıyı yapacağım. Kabak tatlısı. Çorba, pilav, kabak tatlısı olacak. Kabak tarifimi vermiştim zaten. Sayfamda var. Şimdi horozum pişecek arkadaşlar. En son pişince çorba ve pilav yapacağım. O zaman görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, kabağımı pişirdim. Böyle hafif böyle suyu kaldı. Şimdi fırınımı açtım. Benim bu tencere olduğu için çelik. Bunu da oradan böyle fırına sürüyorum arkadaşlar. Isıtılmış derecede 220 ile 250 derecede. Sadece üstü kızarsa yeter. Şimdi horozumuz pişti. Allah'ın izniyle şöyle görüyorsunuz hala kaynıyor. Bir herhalde 2 saate pişti arkadaşlar. Şimdi altını ben onu kapatıyorum. Suyunu süzeceğim. Tavuğunu göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, horozumu kapattım. Şöyle süzdüm horozumu. Maydanoz falan atmıştık ya. Şunun yağsına bakın arkadaşlar. Hazır tavukta bu oluyor mu? Olmaz asla. Burada da pilav yapacağım. Beyaz pirinçli. Ondan sonra nohut atacağım. Onun pilavımı zaten biliyorsunuz. Kırmızı sulu çorba yapacağım. Şu birazcık kavrulsun arkadaşlar. Horozum da burada. Pilavı gördükten sonra hemen 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum.
2 yemek kaşığına yakında şeydir, tereyağıdır. Tereyağsız olmaz. Çorbamı görüyorsunuz rengini neyini. Horozun kendi yağısı, o daha hiç yağ eklemedik. Şöyle hemen pilavımı yapayım. Üst üste pilav oldu ama olsun, yine de bir şey olmaz. Çünkü kırmızı sulu. Arkadaşlar 5 bardak 2 saat önce pirinç ısladım. İçine bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz attım. 2 saat sonra iyice yıkadım. Nişastası gidese kadar. Ondan sonra 5 bardağın 1 bardağını çorbama koyacağım. Böyle olunca çabuk oluyor. Çünkü bir işlerimiz vardı. Onları yapıp geldik. Horozumu pişirdim, kapattım. Şimdi gelince hemen açtım. Tatlımı da fırına verdim. Şöyle kırmızı sulu bir çorba yapacağız. Tavuk çorbasında çok güzel oluyor arkadaşlar. Normal tavuktan da yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle hafif bunu bir eriteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dünkü yemek attığım yemeğe yorum yapmışlar herhalde. Ben bunu yarın yayınlayacağım. Zeytinyağı diyorsunuz ama sıvı yağ koyuyorsunuz. Arkadaşlar hep söylüyorum. Lütfen bu konularla uğraştırmayın beni. Ben 3 kaşık koyuyorsam, 2 kaşık sıvı yağ koyuyorsam, siz seviyorsanız hepsini zeytinyağı koyun. Zeytinyağı alamadığınızdan ya da pahalı Allah'a şükür ben yedeksiz hiç çalışmam. Evimde daha benim. Bu yıl daha zeytinyağı çıkmadı ama zeytinyağım da tereyağım da mevcut. Ara sıra ben et yemeği de yapıyorum ama herkes alamaz, yapamaz diye eti falan çok çekmek istemiyorum. Ara ara çekmeye çalışıyorum. Hani herkesin bütçesine uygun, herkesin yapabileceği yemekler yapmaya çalışıyorum. Bilmiyorum artık insanlar ne. Şimdi tereyağı eridi arkadaşlar. Yanmasını istemediğim için hemen sadece çorbaya ayıracağım pirinci. Şöyle ayırdım. Bir bardak kadar pirinç ayırdım. 4 bardaktan yapıyorum. Hemen şöyle kavrukluyoruz arkadaşlar. Benim tereyağım köyden geliyor biliyorsunuz. Hemen yanıyor. Bu sefer de pirincim siyah olmasın. Hani kararmasın. Yakmak istemediğim için. Hemen onun içine nohut atacağım. Nohutu bulursam tabii ki. Çünkü nohutları çok pişirmediğimiz için hemen nohutları atmamız lazım ki suyuyla özleşsin. Bir tarafından da kettle'da sıcak su var arkadaşlar. Çünkü bunlara takviye yapacağız. Birebir ölçü kullanacağız. Şöyle bir avuç da nohut attım içine. Gelin buraya, kaçmayın. Öyle işte arkadaşlar. Ve iş bitmez biliyorsunuz. Fatoş'un işi hiç bitmez. Şöyle hemen kavrukladık. Yağsını aldı. Ara ara çektiğim için biliyorsunuz. Niye o kadar da kavurmadınız demeyin. Kavuruyorum. Bu yemek ben daha 18 yaşında değilim. <laughs> 53-54 yaşındayım. Yemeğin nasıl olacağını Allah'a şükür biliyorum. İyi kötü. Şimdi arkadaşlar biraz tavuğun suyundan ekliyoruz. Gerçekten hakkınızı helal edin. Bulan vardır, bulamayan vardır bu horozu. Ama aynısından da normal market tavuğundan da yapabilirsiniz. Şöyle.
Hemen bir karıştırdım. Kettle'da sıcak suyu hazır. Hemen üstüne biraz daha geçeseye kadar da su koydum. Bazı pirinçlerde 1'e 1,5 arkadaşlar, ölçü iyi geliyor. Ona göre ayarlayın. Hemen tuzuna baktım. Azıcık tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Tuzuna bakıp yapın. Çünkü tavuğa da koydum ya tuz. Hemen tuz ekledim. Buraya da su koyacağımız için azıcık da oraya tuz ekledim. Tuz oranını ağzınızın tadına göre ayarlayın. Şimdi burayı da açtım. Kısık ateşte bu olasıya kadar burada ben tavuğumu kızartacağım. Çünkü şöyle Allah bismillah bismillah bismillah. Şimdi buraya çorbaya yapacağımızı da kettle'dan sıcak su takviye yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bu çorba çok güzel oluyor. Şöyle ağzına kadar doldurdum suyumu. Kalan pirincimi de içine koyuyorum. Şimdi 2 dakika zaten kaynayacak o. Bu tencere benim herhalde 2 kilo falan alıyor su. Tam ölçmedim. Hiçbir zaman ölçmedim. Göz kararı yapıyorum ama bir bardak baldo pirinç arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. İçine onu da nohut atıyorum. Ben çorbayı nohutsuz asla düşünemem. Şöyle bir ya da neyse bunun hepsini atayım. Tavuk suyuna kırmızı sulu çorba yapacağız arkadaşlar. Maydanozlu. Böyle kırmızı sulu olacak. Göstereceğim tabii ki. Yağımı ayırdım. Şimdi arkadaşlar buraya da büyük tavamı koyacağım. Şöyle büyük tavamı koydum. Buna tereyağı koyacağız arkadaşlar. Tavuğumu kızartacağım burada. Şöyle bir tereyağı koyduk. Çünkü tavuk tereyağsız olmaz. Bir yemek kaşığından azdır bu. Altı açık. Azıcık ağız tadımız gelsin diye çok güzel oluyor. Çünkü tuz atıyorum şöyle. Çok hafif arkadaşlar. Çok hafif. Şimdi arkadaşlar pilavı bir daha karıştırdım. Daha kapağını kapatmadan şöyle. Artık dinlendikten sonra ben bir daha pilavı karıştırıyorum. Şimdi ben pilavı bir daha karıştırmayacağım. O kendi kendine tıngırdasın. Burada da çorbamın altını kısmıştım. Onu da açtım. O da tıngırdasın. Şu kaşığını alalım. Tereyağımı birazcık şöyle eritiyorum arkadaşlar. Şöyle tencereler yanmasın diyor oğlan. Şimdi hemen hazırlayıp hemen sıcak sıcak yiyeceğiz arkadaşlar. Hepsi bekliyor sabırsızlıkla. Bugün inanın o kadar az kahvaltı yaptım. Hem diyetteyim diye hem de akşam bunları yiyeceğiz diye. Çok sabırsızlanıyorum çünkü bayağı da horoz yemedik. Horoz tavuğun erkek cinsi arkadaşlar. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Horoz erkeğin erkek cinsi. Tavuğun erkek cinsisi yani. <laughs> Hani tavuk horozsuz olmaz asla. İlla o horoz olacak ki tavuklarımız da yumurtlasın. Sonra yanına bir marul salatası yapacağım arkadaşlar. Marul yeşillik doğrayacağım, havuç doğrayacağım, turp doğrayacağım, karalahana doğrayacağım. Sonuçta gösteririm onu da. Şimdi yağımız yanmaya başladı. Şöyle arkadaşlar. Biz bunu iple bağlamıştık arkadaşlar. Şimdi ipleri burada MasterChef gibi sonra iple başımıza belaya sokmasın bizde. Onları da anmış olalım. Bütün MasterChef ekibine, şeflerime, Acun Ilıcalı'ya, herkese buradan selamlar göndereyim. Duyarlar, duymazlar, görürler, görmezler. Benden Antalya'dan kucak dolusu Yek Mutfak olarak selam gönderiyorum. MasterChef'i çok takipçisiyim çünkü. Hani ben çok gitmek istedim oraya ama benim çocuklar ve eşim asla göndermiyorlar. Biz 5-6 ay sensiz yapamayız diyorlar. Çünkü sıkıntıya gireriz diyorlar. Şimdi tavuğum da burada olacak arkadaşlar. Ben bunu döndüre döndüre kızartacağım. Pilavımın altı kısık. Artık kısıkta olacak. Çorbam kaynıyor. Hemen yeşilliklerimi yıkayıp geldim. Evet arkadaşlar, pilavımı hiç karıştırmadım. Göz göz olmuş görüyorsunuz. Şöyle bir hemen yağsı alsın diye kapatıyoruz. Şöyle karıştırdık. Hemen kapattık. Bitti. Servis yaparken karıştıracağım. Daha altını söndürmedim. 2 dakikada böyle kaynasın. Horozum kızardı arkadaşlar. Görüyorsunuz. İçi de pişti. Onu da göstereceğim. Çünkü doldurduk ya. Bakın. İlmek ilmek ayrılıyor. Pirinçleri pişik. Görüyorsunuz. Pirincini önceden ıslatıyoruz. İçini dolduruyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir iç oluyor. Şimdi arkadaşlar çorbam oluyor. Böyle pratik işim varsa benim pilavı ıslatırken çorbamın pirincini de ıslatıyorum. Size bir püf noktası. Pirinçli çorba yapacaksam eğer ki pirinçle beraber pilavın pirinciyle beraber çorbamın pirincini de ıslatıp ondan birazcık alıyorum. Görüyorsunuz hemen kabardı. 10 dakika olmadı kabardı. Şimdi arkadaşlar buraya tereyağı koydum. Kırmızı sulu yapacağız ya. Yarım yemek kaşığı domates salçası. Yarım yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum. Çok az az uçlarıyla beraber. Birazcık da aynı yemek kaşığının ucuyla da toz biber attım. Şimdi bunları burada güzelce kavurup arkadaşlar. Bu terbiyesiz oluyor. Böyle kırmızı sulu yapacağız bunu arkadaşlar. Şöyle altını açayım da. Kırmızı sulu çorba yapacağız. Kırmızı sulu çorbaya terbiye olmaz. Biz yapmıyoruz. Yapanlar da varsa hiçbir bir şey diyemeyiz. Herkes bildiği işi yapsın. Şimdi öyle seviyorlardır, öyle yapıyorlardır. Kimseye bir laf atamayız. Öyle şey olmaz. Ayıp. Öyle şeyler yapmayız biz. Herkes sevdiği gibi yapsın. Şimdi görüyorsunuz çorbam ne güzel oldu. Şimdi arkadaşlar tavuğun göğsünden, horozun piştikten sonra göğsünden, beyaz etinden ben şöyle et ayırdım beyazından. Şöyle onun içine tiftik yapıyoruz. Yani küçültüyoruz.
Çorbamızı içine koyuyoruz. Şöyle tiftik yapın. Biz tiftik deriz. Eskiden pamukları yaparlardı, tiftik atarlardı. Şöyle şöyle küçük küçük. İsterseniz doğrayın. Nasıl severseniz. Ama yakışan bu. Şöyle. Tavuğun beyaz eti bu. Horozumuzun beyaz eti arkadaşlar. Beyaz etinden koyarız biz çorbamıza. Şöyle görüyorsunuz. Yine karıştıralım. Yağımız olurken arkadaşlar hemen bunun içine ben maydanozsuz asla sevmem. İlla ki bu maydanoz girecek bu çorbaya. Şöyle küçük küçük 2-3 dal maydanoz doğruyoruz. Böyle karıştırıyoruz yine. Tereyağım burada eriyor. Salçayla iyice kavurun arkadaşlar. Salçanın kokusunu alsın. Kısık ateşte iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Ocağım batmış olabilir, artık görmeyin, kusuruma bakmayın. Çünkü bu olmadan olmaz. Şeyime de bakıyorum bir anda fırınım da yanmasın da. Kabağım. Kokular geldi çünkü. Kabak kokuları. İyice bunu kavurun arkadaşlar. Burayı kaçırmayalım. Bunu böyle kavruluyoruz. Yağsını çektikçe tavuğumuzun suyundan arkadaşlar. Çünkü salça kokusunu buradan alacağız. Buraya koyacağız. Tavuğumuzun suyundan 2 yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Tekrar ediyoruz karıştırmaya. Bakın arkadaşlar, burası püf noktası. Tereyağı koyduk, salçayı, biberi koyduk. Burada salçanın kokusunu alasaya kadar kavurtacağız. 2 yemek kaşığı koyduk. Bakın özleşti. Tekrar karıştırdıktan sonra birazcık daha bir yemek kaşığı kadar tekrar koyuyoruz salçamıza. Sakın atlamayın bunları. Sakın ha. Şöyle altı açık. Sürekli karıştırın ki salçanız, biberiniz topaklanmasın. Bu arada pilavım oldu. Altını kapattım. Kabağım fırında. Yeşiklerimi yıkadım. Salatamı yapacağım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Heh. Şimdi azıcık daha koyalım. Bir yemek kaşığı kadar. Hepsini birden koyar mıyız desen olmaz. Böyle olacak. Çaresi yok. <laughs> Yavaş yavaş yapacağız. Hiç üşenmeyeceğiz. Salçamızın kokusunu ala ala böyle kavuracağız. Şimdi oldu işte. Ah, mis gibi oldu. Altını kıstık. Azıcık burada özleşsin. Ben salatamı yapıyorum. Geliyorum. Arkadaşlar ince ince marulu doğradım. Bir tane havuç rendeledim. Bir avuç maydanoz koydum. Burada da kara lahanam var. Kara lahanama şöyle azıcık bir tuz attım arkadaşlar. İçine azıcık limon sıktım. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle. Şöyle ovdum arkadaşlar. Çünkü kara lahana biraz serttir ya. Hemen de suyunu bırakmaz. Şöyle bir köşede limon tuzla beraber şöyle güzelce bastıra bastıra ovun. Sonra şöyle salatamızın üstüne koyalım.
Şimdi hemen elimi yıkadım. Şimdi bunun üstüne arkadaşlar nar ekşisini çok yakıştırıyorum. Marul salatalarında şöyle bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi koyuyorum. Ben göz kararı koyuyorum da siz ağzınız tadına koyuyorum tabii ki. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle gezdirelim. Şöyle. Malzemeleri kaldıralım. Sonra kalan bir tane limon sıkıyorum arkadaşlar içine. Şöyle ben hemen pratik sıkıvereyim elimle. Çekirdeklerini yakalarız. Bizim Antalya'nın artık limonları bol arkadaşlar. Çok limonlar. 10 lirayla 15 lira arası değişiyor fiyatı. Geçen sene bu saatlerde 5 liraydı, o ayrı konuda. Bu sene her şey ikiye katlandığı için şöyle de aldık arkadaşlar çekirdeklerini. Elim daldı artık, kusura bakmayın çünkü biz yiyeceğiz. Bir taraftan yapıyorum, bir taraftan da bekliyorlar. Şöyle hafif karıştıralım. Yağısı, limonu, ekşisi, her şeyin tuzu. Tuz atmadık, sadece karalahana tuz koydum. Sonra bakın ona göre tuzunu ayarlayın. Ben başka tuz atmayacağım çünkü biraz bu tuzsuz olsun. Hem diyetteyiz de nasıl diyetteysek arkadaşlar artık idare edin. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Hı. Şimdi horozum pişti. Çorbam oldu, pilavım oldu. Şimdi kırmızı sulu salçalı suyumuzu çorbamızın içine katıyoruz. Evet. Tabii ki karıştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. En çok sevdiğimiz, eğer ki horoz pişirirsek arkadaşlar beyaz çorba yapmam. Kesme çorba bunu yaparım. Hani kestirme çorba dediğimiz beyaz çorba. Evet, pilavımı da gördünüz. Hiç bir daha karıştırmadık. O da tamam. Şimdi arkadaşlar şeyin içine göstereceğim ben size. Tavuğumuzun içini nasıl servis yapacağımızı. Şimdi birazcık çorbayı tabii kaselere koyacağız da pilavı yapalım. Şöyle biraz pilav alalım altına, zeminine. Pirinç pilavımızdan koyduk. Arkadaşlar şu kabı alayım. Şimdi tavuğumuzun içinde pirinç pilavı doldurmuştuk biliyorsunuz. İç pilav yaptık. Şöyle onu da yanına alalım arkadaşlar. Sevenlere sevmeyenlere yok. Şöyle bacağımızın da birini alalım. Bakın ilme ilme oldu. Nasıl güzel, nasıl güzel. Hakkınızı tekrar helal edin. Allah'ım herkese nasip etsin de yesin inşallah. Kurban oldum Allah'ım. Çorbamı da arkadaşlar, çorbayı yapar kaselerde biz limon sıkıp yiyoruz. Karabiber atıyoruz. Onu da servis yapmak isterdim ama şimdi herkesin içeride. Salatam hazır biliyorsunuz.
Kabağım kaldı. Kabağımı da söndürdüm hemen. Bir dakika hemen. Söndürdüm. Bir bez alıp geliyorum. Kabağıma da şöyle arkadaşlar suyunu çekmiş şerbetini. Birazcık bizimkiler şerbetli seviyor. Şöyle altına üstüne yapıyoruz. Bir de onu ben size çatalla göstereyim de. Arkadaşlar kabak tatlısını da yerken tahın atıyoruz biz. Siz bilmiyorum nasıl yiyeceğinizi. Birazcık tahın atıyoruz. Bir de ceviz atıp onu da öyle yiyoruz. Bu da böyle kalsın arkadaşlar. Evet. Çorbam, pilavım, tavuğum hazır. Herkes sofrada beni bekliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah herkesin evinde bolluk, bereketlik, sağlık, sıhhat, huzur ve ağız tadı versin arkadaşlar. Son gürlüğü versin. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.